Küçük bir tebessüm, içten bir selam, dosta hatır soran bir iki kelam. Kısaca diyor ki insana İslam, ihlasla yaptığın her şey ibadet. Ölümün açtığı derin yarayı, kapatmaz versen de köşkü sarayı. Bir evlat kaybeden bahtı karayı, dilin merhemiyle sarmak ibadet. Servet, şöhret, makam, nişan ve unvan, hepsi bu dünyada birer imtihan. Tut ki alkışlarla dolsa da cihan, gurur ve kibirden kaçmak ibadet. Allah aşkıyla dolanlar için, o yüce makamı bulanlar için, namazı miraçla kılanlar için, aşıktan maşuğa nazdır ibadet.